TeknoMap'ten herkese merhaba. Bu videomuzda Anker eufyCam 2 Pro güvenlik kamerasının kutu açılımını ve ön incelemesini yapıyoruz. Bu videomuzda Anker'in 365 gün batarya ömrü sunan 2K çözünürlüklü kablosuz güvenlik kamerası olan eufyCam 2 Pro'nun kutu açılımını ve ön incelemesini yapmaya çalışacağım. Kameranın en önemli özelliği belirttiğim gibi tek şarjla 365 gün dayanabilmesi. Tabi pratikteki karşılığı ne kadar olur şu an için bir şey diyemiyorum. Bunun yanı sıra 2K çözünürlükte görüntü sunuyor. Anker Eufy Security uygulamasını kullanarak kameraları telefonumuz aracılığıyla yönetebiliyoruz. Kameraların bir diğer özelliği IP67 sertifikasına sahip olması. Yani dış ortamda rahatlıkla kullanabiliyoruz. Yağmurdan sudan etkilenmiyor. Yine diğer Anker kameralarında olduğu gibi akıllı hareket algılama özelliklerine de sahip. Kutu içeriğinden çıkan HomeBase 2'nin 16 GB'lık dahili hafızası bulunuyor. Bulut kiralamaya veya ekstra bir kart almaya gerek olmadan direkt kendi içerisine kayıt işlemini gerçekleştirebiliyor. Şimdi kutu açılımını yaparak incelememize kaldığımız yerden devam edelim. Kutudan kullanıcı kitapçıkları, resetleme iğnesi, duvara monte için dubeller, vidalı duvara monte aparatları, mıknatıslı duvara monte aparatları, 1,5 metre Ethernet kablosu, güç adaptörü ve universal başlıkları, 1,5 metre micro USB şarj kablosu çıkıyor. Kameralar HomeBase 2 ile birlikte çalışıyor. Yani direkt tek başlarına kullanabilmemiz mümkün değil. Kameraları bu ünite üzerinden kullanıyor olacağız. Bu arada bu üniteye başka bileşenler de ekleyebilmemiz mümkün. Örneğin kapı sensörü ekleyebiliyoruz. Bu konuyla da ilgili yine inşallah bir videomuz olacak.
Homebase'in arka tarafına baktığımızda güç girişi, kameraları şarj etmek için USB girişi, Ethernet girişi, senkronize butonu, resetleme switch'i ve büyükçe bir ses ızgarası bulunuyor. Öyle aşırı olmasa da yine de yüksek sesle bir alarm çalabiliyor. Ön taraftaki led ile cihazın o anki durumunu anlayabilmemiz mümkün. Kameralara bakacak olursak oldukça tok ve ağır bir yapısı var. İçerisinde 365 gün dayanacak batarya bulunduğundan oldukça ağır duruyor. Alt kısımda hoparlör mevcut. Kamerayla hem ortamı dinleyebiliyoruz hem de ortamdaki kişilerle iletişim kurabilmemiz mümkün. Yani çift tarafta bir iletişim söz konusu. Ayrıca gerektiğinde çok yüksek olmasa da alarm da çaldırabiliyoruz. Üst tarafta senkronize butonu mevcut. Bu butonla Homebase 2 ile eşleştiriyor olacağız. Kameraların arka kısmı mıknatıslı bir yapıda. Bu şekilde istersek mıknatıslı mekanizmayla da duvara monte edebilmemiz mümkün. Mıknatıs oldukça kuvvetli. Bu şekilde sallamama rağmen herhangi bir oynama söz konusu olmadı. İstersek vidalı monte aparatıyla duvara monte edebilmemiz de mümkün. Ben bu şekilde kullanmayı tercih ettim. Kameraları Homebase üzerinden kullanıyor olacağız. Bu yüzden öncelikle ülkemize uygun başlığı kullanarak güç adaptörü üzerinden Homebase'i çalıştırıyoruz. Öndeki led bu şekilde kırmızıya döndü. Daha sonra Homebase'i Ethernet kablosuyla modemimize, yani internet hattımıza bağlamamız gerekiyor. Normalde kablosuz bir şekilde Wi-Fi hattına bağlayabilmemiz mümkün. Fakat ilk kurulumda bu şekilde kablolu bağlantı yapmak gerekiyor. Kameraları Anker Eufy Security uygulaması ile yönetiyor olacağız. Bu yüzden telefonumuza uygulamayı yükleyerek bir hesap oluşturuyoruz. Daha sonra cihaz ekle diyerek Homebase 2'yi eklememiz gerekiyor.
Homebase receives a pairing request. Press the sync button on the back to accept it.
Home base was added successfully.
Evet, bu şekilde Homebase'e ekledim. Bir donanım güncellemesi gelmiş. Şimdi onu da yükleyerek devam edeceğim. Homebase 2'yi artık kullanabilir durumdayız. Uygulama üzerinden depolama, ses, bildirim gibi ayarları yapabilmemiz mümkün. Şimdi kameraları Homebase 2 ile eşleştireceğim.
Press the sync button until you hear the beep. Ready to add device. Device was added successfully.
Bu şekilde kameraları Homebase 2 ile eşleştirmiş olduk. Artık Homebase üzerinden kameralara erişebilir durumdayız. Kameraları kullanmadan önce pil ömrünü uzatmak adına 8 saat şarj etmemiz öneriliyor. Bu yüzden kameraları 8 saat şarja bırakacağım. Evet, kameralar şarj oldu. Artık kullanabilir durumdayız. Uygulama üzerinden güvenlik ve hareket algılama gibi ayarları yapabiliyoruz. Bu şekilde konumlandırdığımız yere yapılan izinsiz girişlerde kameranın bize bildirimle anında haber vermesini sağlayabilmemiz mümkün. İzinsiz bir giriş yapıldığında belirleyeceğimiz uyarı tonu ile bildirim alabiliyoruz. Bu kayıtlara uygulama üzerinden ulaşabilmemiz ve izleyebilmemiz mümkün.
Evet, bu bir ön incelemeydi. İnşallah uzun kullanıcı deneyimlerimi de sizlerle paylaşmayı ümit ediyorum. Fakat şimdilik yine de genel olarak değerlendirecek olursam Anker güvenlik kamerası konusunda oldukça başarılı ürünlere sahip bir firma. Kanalımızda ofis içi, ev veyahut da ebeveynler için kullanılabilecek 2 adet kameranın da incelemesini bulabilirsiniz. Bu anlamda eufyCam 2 Pro'da uzun batarya süresi, dış ortamda kablosuz kullanılabilmesi, 2K görüntü sunması ve başarılı hareket algılama özellikleriyle bence rahatlıkla tercih edilebilecek gayet başarılı bir ürün. Sizin de bu konuda görüşleriniz veya yorumlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Ses 1 2 3, ses 1 2 3, deneme 1 2 3. Ses 1 2 3, deneme 1 2 3.